Herkese merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi İbrahim de Souza'mız var. Onunla beraber çok güzel işler becereceğiz demiştim ve becermeye yola çıktık. Arkadaşlar videoyu başlatamadım önce çünkü UEFA Şampiyonlar Ligi'ne giriyorduk. Tam gruba seçildik. Hatta bir gruptayız şu an. Paris Saint Germain, Napoli ve Aksam diye bir gruptayız. UEFA Şampiyonlar Ligi olarak. Grubumuz tehlikeli biraz ama biz şu an grup, yani UEFA Şampiyonlar Ligi'nde değiliz. Kendi ligimizdeyiz. Gideriz oralara da arkadaşlar isterseniz. Arkadaşlar bugün İbrahim de Souza ile birlikte bir maçımız varmış. Benim kırmızı kart cezam vardı. O yüzden videoyu başlatmadım. Direkt maçları geçtim. Ulan bu adamlar da PAOK'a benziyor ha. Forması aynı PAOK. Arkadaşlar onların formasını şöyle yapacağım. Karşı takım kim lan? Newcastle United. Karşı takım Newcastle United. Güzel takımdır. Ama bizle başa çıkacağını düşünmüyorum. Arkadaşlar geçen videoda sesim çok az gelmiş. Bildiğiniz gibi. Siz de biliyorsunuzdur. Bu videoda oyunun sesini bayağı kıstım. Yani gelmeyeceğinden eminim. Bir saniye şu mikrofon ayarını bir yapabilir miyim? Evet arkadaşlar bir seslenme olabilir. Tamam. Mikrofon ayarı da hazır. Arkadaşlar şöyle Gökten'den de mesaj geliyor. Evet şöyle. Arkadaşlar bu arada açıklamayı linkini koyarım. Gökten'in kanalına da gidip abone olun. Çocuğu 200 abone yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne olur çocuğa abone olun. Bana da olsun. Evet arkadaşlar mükemmel bir mücadele başlayacak. Oyunun sesi full kısık.
This is St James's Park, the historic home of Newcastle United.
Yani oyunun sesini duymanız biraz zor.
Alan Smith is alongside me, Martin Tyler, for the commentary.
Arkadaşlar hatta oyunun sesini de bayağı kıstım.
It's Carabao Cup football for you.
Şöyle arkadaşlar geçelim.
It's Newcastle United against Liverpool.
İbrahim de Souza'yla maçlarımız başlasın.
Yeah, some teams are suited to knockout football, others aren't. But we've got a couple of sides here, I think, that be harbouring ambitions of going all the way in this competition.
Arkadaşlar diğer video güzel olmuş diyorsanız yorumlara yazın. Güzelse. Kötüyse de size kalmış.
Good vision, played over the back of the defenders.
Evet Mane, Mane, Mane içeri doğru aç artık Mane.
The break is definitely on. Deeper cross, back post this time.
Pas ve gol.
A goal for Liverpool.
Bitiricilik. Bitiriciliğimiz yükseldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dakika 1 gol, dakika 3 gol 1. Liverpool mükemmel.
Well, he's hit it hard and he's hit it first time, but perhaps the keeper could have got more on that.
Bakın arkadaşlar şu kupayı gördünüz mü? Bu kupa için savaşıyoruz.
Liverpool have taken the lead.
Arkadaşlar bu kupa İngiltere takımlarının kupası. Yani Çok güzel bir kupa. Yani kendi ligimizdeki takımlarımızla oynayacağız. Kendi ligimizdeki takımlarla ama bir kupa yani.
Ibrahim. Xherdan Shaqiri. Good interception.
Anlatabildiysem. Anlamayanlar anlayanlar anlamayanlara anlatsın. Mane Akor'dan Mane.
This might be it!
Evet, bir gol daha mı? Kaleci tuttu.
Keeper did well to reach it, but he couldn't keep it. It looked a certain goal until the defender managed to get some contact.
Bir gol daha mı? Olmadı. Pas geldi. Bir gol. Lan arkadaşlar bu arada hiç girmiyor.
Tries the shot. Excellent piece of blocking.
Çıldıracağım ha.
And the referee has acknowledged the flag from his assistant and given the offside.
Bu arada Milner offside'daymış. Arkadaşlar sesim cızırtılı geliyorsa bu videoyu yayınlamam zaten. Yani siz bu videoyu görüyorsanız sıkıntısız bir video geçmiştir.
Carroll. Marvellous tackle.
Bu arada hala 1-0 güzel bir gol attık İbrahim de Souza'yla.
Fabinho.
Arkadaşlar bakın adamlar bir çalım hareketi yaptı.
Probing the pass.
Bu arada Mane içeri doğru aç artık Mane.
Sadio Mane.
Mane bekletti topu.
Trying to get the cross in. Well blocked by the defender.
Tabi Yedlin de araya girdi. Bu arada adamlarda Yedlin var. FIFA 2020 olduğu için 21 olsa şu anda Yedlin Galatasaray'daydı.
Put the corner in the middle. Opting to punch that corner away.
Adamlarda Yedlin var.
Well, he fancied his chance, and he had the technique to get that on target, but it didn't work out.
İbrahim de Souza vurdu ama çok kötü geldi vuruş.
Just wonder whether he took his eye off the ball at the last moment.
Çok kötü bir vuruş geldi İbrahim de Souza'dan, yarım voley ama kötü bir vuruş. Evet arkadaşlar, siz video fikirlerinizi yazın. Brawl Stars çekim mi yani? Ben oynuyorum arkadaşlar. Bayağı bir sardı yani. Bıraktım dedim de oynuyorum.
Matt Ritchie.
Şu an 17.400'lerdeyim.
Oh, he's been called offside here.
Yani isterseniz çekeriz videoyu. Brawl Stars videosu.
Oh, he's cut that out well, well read.
İstemezseniz çekmeyiz. Brawl Stars çekelim diyenler like atsın.
Henri Saivet. Referee has blown, and he's given the free kick.
Çekme diyenler de dislike atsın. Arkadaşlar. Ona göre kararımızı belirleriz.
And that will be a goal kick.
Fortnite de çekebilirim isterseniz. Hatta bugün iki video atabilirim. Oruç işte, Ramazan'da sıkılmayın diye. Biz de orucuz arkadaşlar yani.
And they're looking good when they get the ball out wide, as they've done here.
Kaç gündür orucuz.
Wijnaldum.
Dilimiz damağımız kurudu. Evet, İbrahim de Souza. Şimdi aradan geçebilir mi? İbrahim de Souza çalım denemeleri.
Newcastle go in and get the ball back.
Ama şimdi Babür cezamızı kesecek gibi. Kesmedi cezamızı.
Here's Wijnaldum. Fabinho.
Evet. Bir pas geldi.
Ibrahim.
Verdik ama olmuyor.
Well, they couldn't keep possession. They've given it away.
Pas geç. Evet arkadaşlar. Adama kayacaktım. Topa kayacaktım. Top bana geldi diye şut çekme falan çıkarıyor.
Liverpool will get the throw.
Arkadaşlar yani sesim biraz düzeldi ama isterseniz yani hastalığımı geçirdikten sonra video çekelim.
Fabinho. Well, how defensive have they become at the moment?
Şu an sadece biraz sesim yani koronalık belirtileri yok.
Just sitting in their own half and letting the opposition part. Guiding it through.
Direkt korona mısın demeyin.
Saved, but not decisively. Stopping the pass getting through with a good piece of anticipation.
Evet, maçımız devam ediyor. Şimdi Kim Komsen verdi ve araya girdi.
Henri Saivet. Liverpool straight away wanting to win it back by pressing high.
İbrahim de Souza.
One or two options now in forward areas for them.
O da verdi Mane'ye. Mane verdi Wijnaldum. Saldı İbrahim de Souza'ya.
There could be a chance here for Liverpool.
Wijnaldum. İbrahim de Souza'dan kötü bir pas geldi.
And that will peter out that attack. It's the goalkeeper's ball quite easily.
Ve maçımız devam ediyor. Bu arada oyunda neden Salah yok?
Well, Liverpool leading, but it's a pretty slender margin at this stage.
Ben onu soruyorum kendime. Neden Salah yok lan oyunda?
We've got half-time coming up, and they want to get there with this lead still intact.
Jürgen Klopp sokmamış seni. Bazen beni de sokuyor şerefsiz. Bu arada kırmızı kart cezamız vardı.
Milner.
Maçlar geçtim öyle videoya başladım.
Wijnaldum. Ibrahim.
Şöyle bir çalım olmadı.
That's a turnover of possession here.
Arkadaşlar olmuyor, olmuyor. Çalım denemeleri sıfır. Bu arada çok kötü gidiyoruz ya.
Saw the direction of the pass.
Çok kötü gidiyoruz. Ama 8.8. Yani 8.0 güzel bir
Ibrahim goes for goal!
The referee
rating elde ettik.
He didn't really work the keeper, did he?
has indicated there will be a minimum of 3 minutes
İlk yarının
Referee's had a good look and
of added time.
bitmesine son 2 dakika.
decided from what he's seen from this period of play to add on 3 minutes.
Dakikalar 45.
Cut out the pass. Well, they use the forward in these positions, dropping deep, he lays it off and they play from there.
Gördüğünüz gibi bir kafiyeli bir söz bulamadım. Dakikalar 45.
He's lost the ball. Well, the referee has signalled for half-time, and it...
Evet. Şöyle geçiyoruz. İlk yarı bitiyor. 3. dakikada gelen İbrahim de Souza'nın golüyle Liverpool 1-0 önde.
Can Liverpool replicate a good first half in the second period, which is now underway?
Evet, şöyle bir pas.
Xherdan Shaqiri trying to spot a potential ball to open them up, but they're keeping the ball well.
Şöyle bir pas daha. Shaqiri içeri doğru, evet, kafayı vurdu, uzaklaştırdı topu.
Well read by the defender.
Arkadaşlar istersek karakterimizi emekli yapabiliyoruz.
Wijnaldum.
Ama bu karakterimizi 85-90'lara kadar çıkartacağız sizle beraber.
Clear opportunity! Very able to get his body in the way.
Ve o zaman menajer yapabiliriz isterseniz.
In goes the corner. There was a chance, really, of getting into a scoring position then, but anything but.
Menajer yapmamı istiyorsanız da bu videoya bir 30 like gelsin. Çok zor olduğu için gelmeyeceğini bildiğim için arkadaşlar öylesine söyledim.
Well, the player that we're featuring here has done well. He's certainly been an influence on this first half.
Well, he played really well, didn't he?
Şakir.
And he got him.
Şakir verdi. De Souza kaleci.
Has a go here! He's done well to keep that out.
Kaleci dışarıda mı eline aldı ve evet aldı.
Substitutions for Liverpool coming off the pitch, number 7, James Milner, to be replaced by number
Milner çıkıyor. Henderson oyuna dahil oldu.
Henderson took the corner.
14, Jordan Henderson.
Arkadaşlar boyumuz da bayağı uzun. En yükseğe getirmiştik birinci bölümde bildiğiniz gibi. Ama kafalar toplarına kalkamıyoruz karakterle.
Well, he blocked it then. Doesn't want to lose it here.
Alabilir miyiz onu? Aldı.
Again, possession squandered, really.
Güzel. Verdik Henderson bıraktı bize ama olmadı.
Intercepted well.
Fabinho verdi.
And here's the shot.
İbrahim de Souza.
He really gave it the laces there, didn't he, Alan?
Direği sıyırıp geçiyor.
Yeah, he did connect with it beautifully.
Gördüğünüz gibi.
Not a bad effort at all.
Direği sıyırmış mı bakalım. Aynen be. Biraz daha yani sağa gitse gol. Sola gitse gol. Kaleci de zaten öyle bakıyor topa.
It's a great place.
Evet, büyük bir hata, şut, bu gol.
Real chance! All action, all energy, and a goal for Liverpool.
Büyük bir hata geldi West Ham United'dan.
It's hard work pushing high up the pitch, but when you get your reward like this, it feels a lot easier.
West Ham United. Yok lan, West Ham değil mi? İsmini unuttum lan takımın. Neydi?
He took it with great aplomb.
Arkadaşlar ismini unuttuğum takım acayip büyük bir hata yaptı.
I'm sure getting the first goal gave him the confidence to grab the second chance here.
Top bizde kaldı. Bir şut ve yan ağlara mükemmel bir gol.
And here is another angle on that goal.
Ha, Newcastle United, evet. Newcastle United defansı büyük bir hata ve ondan sonra gelen mükemmel gol.
Restarting at 2-0.
İbrahim de Souza. Arkadaşlar bu videoda da iki maç yaparız. Çünkü diğer video 40 dakika sürmüş yani.
They're trying to dispossess him.
Çok uzun sürmüş. İsterseniz de yani bugün Fortnite çekebilirim veya...
Share.
Evet, büyük bir hata daha geldi.
There's a sub coming on for Newcastle.
Ama alamadık topu. Newcastle United'dan büyük bir hata. Ama alamadık.
Georginio Wijnaldum.
Bir şut çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş.
And that's really the way to get the ball out of the danger zone.
Kornere atıyor Newcastle United oyuncular. Ve İbrahim de Souza oyundan çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir mücadeleydi. Şu anlık yani güzeldi mücadele. Evet. Ve gerçek ligimize geri döndük. Kupadan çıktık. Şu an normal ligimizdeyiz ve kaçıncıyız? Beşinciyiz arkadaşlar. Bu maçı almadı beni düşük performansımdan dolayı. Bakalım ne yapacak takımımız ve 4-0. Puhinho, Fabinho, Wijnaldum ve Mane atmışlar. Bu arada arkadaşlar Mane'nin 10 numarasını ben aldım diye. Evet, gördüğünüz gibi UEFA Şampiyonlar Ligi takım grubumuz tam olarak şurada. Bir saniye göstereceğim. Gösterebilirsem tabi. Tam olarak şurada arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir takım, böyle bir gruba düştük valla. Biraz zor. Bu maç alacak mı? Ve almadı. Arkadaşlar yani neden almıyorsun? Yani neydi lan o Jürgen Klopp, neden almıyorsun? Bu arada 3-0 yendik. Shaqiri attı, Fabinho attı, Henderson attı arkadaşlar. Güzel isimler atmış.
Ve yeniden normal ligimizdeyiz. Leicester City ile bir maçımız var. Bu arada üçüncüyüz arkadaşlar. Birinciliğe doğru çok yaklaştık. Önümüzde Manchester City ile Tottenham var. Ve bu maça da almadı lan. Ne yapıyorsun aga? Arkadaşlar hiçbir maç almadı neredeyse. Ve 2-1. 2 gol de Fabinho atmış. Sakat oyuncu var mı? Yok. Tamam. Evet arkadaşlar, yeniden kupaya geldik. Yok lan, ligimizdeyiz. Ligimizdeyiz aynen. Arkadaşlar buralara geçiyorum. Bu arada mesaj gelmiş. Evet, bu menajer mesajlarını geçin arkadaşlar öyle. Evet, geldik kupaya. Kupada da 6 takım var. Kupaya elenmemiş. Ve Manchester United 4. tam bizim arkamızda. Zor bir takım. Ve ondan sonra da UEFA Şampiyonlar Ligi maçımız var diyeceğim de aga neden almıyorsun takıma? Öyle mi sakat mı kalak çamlak mı yamulak mı ya? Ve 2 golü Pehenno, bir de Keita atmış. Şakir de hafif sakatlık. UEFA Şampiyonlar Ligi maçımızda 6 puanız, bizi kovalayanlar var diyeceğim. Aga al artık ya. Neyse bu takıma 5 fark atarız. Ve tam 5 oldu lan. Keita 2 gol. Palhinha 2 gol. Mane 2 1 gol. 5. Güzel 5. Evet. Bu arada hala evet Manchester City birinci olmuş. Tottenham ikinciliğe düşmüş. Biz hala üçüncüyüz. Aldı be. Arkadaşlar aldı sonunda, çıldıracağım. Durun. Onlara deplasman formalarını seçelim. Bizim bu forma. Onlara da deplasman. Arkadaşlar sonunda aldı bizim Jürgen Klopp. Yani çok sinirlendirdi bu oyunu. Arkadaşlar sesim çok fazla geliyor olabilir. Ben onu montajda kısarım belki ama bilmiyorum. Evet. Alexander Arnold ve kötü. Henderson olmadı. Alexander Arnold gol ama yanlış yere çarptı. Arnold ve dışarıya. Neyse arkadaşlar geçelim.
Well, tension in the air here. It's got all the ingredients, hasn't it?
Evet, gördüğünüz gibi bizimkiler antrenmanla.
And it's our main feature today on EA TV.
Ben neredeyim lan bu arada?
Join us soon.
Ve evet, karşı takımın antrenmanı. Gördüğünüz gibi Manchester United çok zorlayıcı bir takım olabilir bizim için.
Lan ne Manchester United'ı? Kimle oynuyoruz lan biz arkadaşlar?
Hi, everybody. Welcome to Anfield.
Göremedim de Tottenham, evet.
The setting is spectacular, the home of Liverpool Football Club.
Tottenham ikincilerle oynuyoruz.
Alan Smith has joined me, Martin Tyler, for the commentary.
Bu maçı yenersek birinciliğe oturabiliriz.
Premier League football for you very shortly. It's Liverpool against Tottenham Hotspur.
Veya ikinci de olabiliriz, bilmiyorum.
I think if we get a nice, sharp, quick tempo to begin with, we're in for a real treat here because we've got a couple of entertaining sides that love to go forward.
Arkadaşlar ben Salahsız maç görmek istemiyorum artık. Ben Salahsız yapamıyorum. Sabahta 2 saattir Salah yok ya. İçeri doğru açtık bu arada. Mane'nin boyu kısa ama hocam.
Cleared away, well away from goal. This is the Liverpool side.
Hocam ama Mane'nin boyu kısa hocam.
In goal is Alisson. Alex Oxlade-Chamberlain starts with Sadio Mane out wide.
Arkadaşlar sesim şimdi bir titredi biliyorum, mikrofon titredi.
And here is just the one main attacker in this lineup.
İsterseniz PlayStation'dan video çektiğimde yüzümü de gösteririm.
This is the away team lineup. Goalkeepers Paulo Gazzaniga.
Sizin isteğinize bağlı.
Jan Vertonghen plays with Toby Alderweireld as the centre-backs.
Gösterme diyenler yazsın yorumlara, göster diyenler de yazsın.
Lucas starts with Son Heung-min on the flanks. Harry Kane is the main striker today.
Alanı alamadı.
And that will be Liverpool's throw-in.
6.3 güzel gidiyoruz. Ama bir gol gecikmesin o gol.
For good defending, it's not always been the case with Tottenham down the years, but they've got the best defence at the moment.
O golün gecikmesini istemiyoruz. Tottenham karşısında.
No, I think the home side will have to produce something special to break through this defence.
Yenilirsek büyük sıkıntı. Beşinciliğe falan düşebiliriz. Ama biz yenileceğimizi düşünüyoruz.
That's the keeper's ball from the moment the cross left his foot.
Kendimize güveniyoruz. Arkadaşlar birden peltek dilli konuştum biliyorum. Birden mikrofondan dolayı.
Fabinho.
Kendimize güveniyoruz.
Ibrahim.
Güvenimiz sonsuz. Takımımıza da güveniyoruz.
Wijnaldum. Here's Naby Keita.
Bu maçı alıp birincilik koltuğuna oturmak istiyoruz.
It's a nice spell of passing this from Liverpool. Oh, that had been very promising, but no longer.
İki takım da çok istekli birinci koltuğuna oturmak için. Şeylerimiz aynı ama onların sadece averajı fazla.
Lucas.
Bildiğiniz gibi.
I think there's a goal to tell you about from Alan McInally at the Emirates.
Arkadaşlar kendime bir takım kurayım yani. İsterseniz mesela Sese gel, Ümidi falan.
It's a goal for Arsenal. It's been scored by Pierre-Emerick Aubameyang.
Böyle Hasan Mustafa, işte Tantuni Spor falan kuruyorlar ya.
A mix-up between the keeper and his defence gave an easy opportunity that he made no mistake from.
İsterseniz ben de bir takım kurayım ama PES'te.
This could be a chance.
PES alacağım bu arada. Takım kurayım My Club. Top açılımları falan filan yapalım isterseniz sizle.
There's a cut back on. It's the third of the scoring, and Liverpool have done it.
Bu arada gol. Gol geldi. Mane'nin asisti.
Well, we had to wait a while, but Liverpool get their noses ahead.
İbrahim de Souza'nın golü. Arkadaşlar isterseniz PES alacağım bu arada. PES 2021 biraz zor alırım ama PES 2020 belki
Where did that goal come from? Top class.
The defenders seemed to lose the concentration almost.
alırım.
They saw it coming from a long way out.
Arkadaşlar işte alacağım. Sizle maçlar da yaparız. My Club maçları da yaparız.
It's Liverpool ahead.
Toplar da açarız. Takımımızı da kurarız.
Just to confirm what Alan McInally was trying to tell you there <laughs> before I interrupted him, Arsenal have scored.
Ama istiyorsanız.
The score is now 1-0.
Arkadaşlar. Evet.
Kane.
Bu maçtan sonra belki videoyu bitirebilirim.
Part of Harry Kane's makeup to drive the opposition back, and he's moving forward well.
Çünkü fazla uzun olmasını istemiyoruz. İzlemiyorsunuz sonra. Zaten izleyen yok.
Now Sadio Mane.
Arkadaşlar şöyle akalım. Aktık. Çok güzel aktık. Çok güzel aktık. Çok güzel aktık.
And out wide, they were in a good position until that defender acted very promptly and decisively.
Olmadı. Aga be.
He wants to pull it back here. Really snatched at the shot, and it's gone well wide.
Şut ve dışarıya. İbrahim de Souza.
Well, when you're winning by a goal, a manager wants to see his team put the game to bed, but they couldn't do it there with that miss.
Jürgen Klopp beni hiç sevmiyor herhalde arkadaşlar. Belli, hem oyuna dalmıyor hem de yani Mane'nin dışarıya attığı şutlara bu kadar tepki vermiyor.
We're hearing about a goal at Carrow Road and more about it from Alan McInally, who's there.
Beni sevmediğini anladık. İsterse baya yani giderim isterse takımdan.
It's a goal for Manchester United. 30 minutes played, 1-0.
Eagle, a good effort, and it was an opportunity to stretch their lead.
Bir şut çok uzaktan, çok uzaktan. Mane çok uzak.
Certainly was. I mean, they're well on top in this match. You're just waiting for a response from the opposition.
Mane oradan Hasan Ali atar Mane. Neyse arkadaşlar. Çok boş yaptık değil mi?
Toby Alderweireld.
Neyse.
And the tackler has been very successful there. He's got possession. Moussa Sissoko.
Evet, şöyle bir ilerleyelim. Arkadaşlar bu arada 100 abone olmamızı 7 abone kaldı.
Manchester United did score in that match. Alan McInally was trying to tell us there wasn't much time for it.
Daha o gün 1 abone kalmıştı ama işte
And that's the first goal of the game. It's 1-0.
sizden dolayı.
Here's Wijnaldum.
Neyse arkadaşlar 7 abone kaldı.
Able to intercept here.
7 aboneyi başarabilirsek çok güzel bir klip gelecek bu sefer yani.
A bit shabby so far from Spurs, I think it's fair to say.
Hacker abi, hacker abi demeyeceğim arkadaşlar.
Well, I mean, compared to some of the performances we've seen from them this season, this is miles away.
O video çok cringe'ti, o yüzden sildim bu arada. Bütün videolarımı sildim neredeyse.
And that's offside. Christian Eriksen
Evet, Erikson. Arkadaşlar isterseniz futbol montajları da izleriz.
made a quick interception.
Bildiğiniz gibi böyle bir serimiz vardı bizim.
Spurs can push up now.
Günlük bir program yapalım arkadaşlar. İşte cumartesi günleri.
Lucas.
Bu arada haftada 3 video atacağım.
Kane! Power, but no placement.
Bunu söyleyeyim.
Yeah, a little wild in his technique there.
Cumartesi günleri futbol montajları isteyelim.
Never got set.
Pazar günleri PlayStation'dan video çekelim. Cuma günü de çekelim. Yani üst üste olsun.
Now Sadio Mane.
3 gün. Cuma günü de arkadaşlar sizle beraber FIFA Mobil veya PES Mobil oynarız.
Ibrahim. Alex Oxlade-Chamberlain. Into the attacking third.
The fourth official has
Needs to say cool.
Bu arada gol.
indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
And there it is!
2-0 oldu. 2 golü de İbrahim Özil. Artı 2 gol yazdı orada. İbrahim Özil diyorum.
No better time to score than that, and no wonder his teammates are delighted.
İbrahim de Souza. İsmini yanlış Arkadaşlar takım 40, son 45 bitmesine saniyeler kala ilk yarının golümüzü yazdırıyoruz.
Restarting at 2-0.
O ağlara da deşiyoruz.
That's half-time. And 2-0 is the score at the halfway.
Ve ilk yarı bitiyor. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Şöyle bir yapalım. 8.1 rating. Güzel gidiyoruz aslında.
Referee just checking everything is in order, and he blows for the second half to start.
Çok güzel gidiyoruz hatta. Güzel de laf mı?
Giving it away under no pressure at all.
Evet, şöyle bir pas geldi. Açtık ayağımızda. Verdik pasımızı.
Oxlade-Chamberlain.
O da verdi İbrahim de Souza.
Ibrahim. I think he rushed his shot there, and that's why it's so wide of the mark.
Ayağıma vurdu hocam. Ya ayağıma vurdu ya da korner. Nasıl ya? O zaman ayağıma vurmuş. Evet arkadaşlar, ayağıma vurdu. Çünkü bir kumandamda titreme oldu.
Bir de top değişik gitti.
Eriksen.
Şimdi birileri şey diyordur.
Just take a note of this for you football lovers.
O senin yamuk oynuyorsa.
EA Sports will be bringing you the round of 16 EFL Cup fixture for Liverpool.
Evet.
They'll be hosting Crystal Palace.
Dur. Şöyle bir şey yapalım.
Well, looks like two evenly matched teams to me, and I'm looking forward to it.
Hareketimiz olmadı.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Gökkuşağı çalımı yani gökkuşağı çalımı deniyordum. Kelebek yani.
Oh, time to get the cross now. Well, the goalkeeper will hope that it stays like that throughout the game.
Artık bir gol mü geliyor? Gelmedi. Gelmedi, gelmedi, goller gelmedi.
Time to check in with Alan McInally here, because he's got a goal to tell us about from the Norwich City match.
Bu maçta antrenman yapmasak olmaz.
It's a second goal for Manchester United.
Diğer videodaki gibi bir antrenman yaparız ama bir tane yaparız.
It's been scored by Alexis Sanchez. An amazing bend on the ball left the keeper helpless.
O da şut mu olur ne olursa.
Unstoppable. 57 minutes played, 2-0.
Bir antrenman yaparız.
Well, interesting news again from Alan McInally. Thanks, Alan. As for Tottenham, their next game, Alan.
O yerde kaldım.
They're playing Reading in their next match in the round of 16, and not much at all to split the two sides for me.
Çok pis faul. Ama hakem oynayın dedi. Varda Cüneyt Çakır var bilgisi geldi bana.
And difficult to call.
Evet. Şöyle bir olmadı.
I don't think there's too much between the two sides.
Ibrahim. Shot on!
İbrahim de Souza kaleci Hugo Lloris.
He's kept it out.
Yok değil, Hugo Lloris değil. Değişik bir kaleci ama anlamadım. Ve oyundan alınıyoruz. Bu Jürgen Klopp bizi sevmedi bence. Ama bilmiyorum. İsterseniz başka takımlara da transfer olabiliriz. Gördüğünüz gibi Crystal Palace'la Rounds yani rövanş oynayacağız. Ama ben oynamayı düşünmüyorum. Bir maça girelim. Eğer bizi maça alırsa oynamayız. Almazsa oynar, bakarız maça. Kupa finali mi bu arada? Ve maça almadı. Teşekkürler Jürgen Klopp. Bu arada yendik bence. Ve 4-0 Mane, Puelnico, Keita, Fabinho. Bu arada bu Puelnico kim benim yerime oyuna giriyor? Ama güzel oynuyor arkadaşlar. Evet. Kim bu? Aston Villa ile bir maçımız var. Bu arada ikinciliğe yükselmişiz. Bu maça da almadı. İkinciliğe yükselmişiz. Ve 3-2, 3-1. Engels atmış onlarda. Bizde de yine Pavon'u atmış. Keita atmış. Bir de Fabinho atmış. Evet. Şöyle bir geçelim. Ve evet, Şampiyonlar Ligi'nde alma kanka beni. Almadı. Evet arkadaşlar, bu maçları böyle böyle geçelim. Sizle beraber. Ve 4. Mane 2 tane atmış. Wijnaldum atmış. Bir de Keita atmış. Onlarda da Kamber diye birisi atmış. Onlardaki adamları tanımıyoruz. Ve birinciyiz be. İkincilerle maçımız var. Alma beni kanka. Ama alsa bile yenilme ihtimalimiz var.
Ve almadı. Evet, güzel. Bakıyoruz ve 2-1. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Bu arada arkadaşlar demeyeceğim bir daha. Çünkü herkes beni eleştirmiş arkadaşlar konusunda. Demeyeceğim. Üçüncüyüz bu arada. Evet, yeniden geldik kupaya. Burada hala üçüncüyüz. İkide bir ekran değişiyor ya, değişik oluyor. Ne oluyor lan falan diyorum. Maçlara yaklaşınca böyle böyle bir şeyler oluyor. Crystal Palace maçına gireceğiz mi? Ve girmedik. Arkadaşlar bu video değişik gidiyor valla. Ve 4-0. Costa yine Puenni atmış. Keita atmış. Wijnaldum atmış. Keita ile Wijnaldum da her dakika gol atıyor. Ama anlayamadım. Paris Saint-Germain'le maçımız var. Paris Saint-Germain aldı beni, evet. Bu maçı arkadaşlar oynamayayım mı bilmiyorum ama bu maçı direkt simüle edemiyor muyuz ya? Oo, Galatasaray da güzel gruptaymış. Arkadaşlar simüle edemedik vallahi. Bu maçımızı da diğer videomuzda yaparız. Daha çok böyle videoların gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.